Evet arkadaşlar, bugünlük video çekeceğiz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ben şu anda oyun oynatacağım size. Bakın şu anda bir şey unutmadım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri Bağ çocuk harfi yazınca çıkıyor benim videolarım. Hadi bay bay. Hadi oynayalım. Nereye gitsek? Burası neresi? Aha bakın mekancı oldum. Satıyor. Bakayım. Tut. Kardeş ben ne aradım? Kaç? Cüram 3 bozuk yani. Amarım. Aldım. Sıfır bozuk. Bak, abi 13 cam var. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun? No. Bakayım ne? Yapacağımız bir şey mi var?
Ya bunun üstüne
Ne var? Burada ne var? Arkadaşlar en iyisi burada video bitiyor.